Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin tatilinden gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yine gözleri kamaştırıyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin bu tatil boyunca muhteşem kareleri olacak ki yine sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Muhteşem kareler her zamanki gibi gözleri kamaştıracak. Hanker çiftinin tatil boyunca muhteşem paylaşımları herkesin aklını başından alacak. Sizler için çok hoş görüntüler getirmeye devam edeceğim. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin tatil boyunca ne yaşadık?